Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda bayramın zayiatlarını söylüyorum. Hatta direkt ben okuyorum. Antalya'da bayramın bilançosu ağır oldu. Antalya, Antalya içerisinde bayramdan sonra trafik felaketti ve Antalya'da bayrama tam tamına dört milyon ziyaretçiyle kutladı. Bugün ziyaretçilerin gidiş günü. Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda Antalya'ya bir milyon yirmi bin araç geldi. Özel araç bu arada bunlar. Ayrıyetten yedi bin yüz altmış sekiz yolcu otobüsü giriş yaptı ve havalimanında uçak trafiği ise dört bin üç yüze ulaştı. Kentte karayolu, havayolu dört milyona yakın ziyaretçi geldiği açıklandı. Bu da demektir ki bu ziyaretçilerin kaldığı yer, gittiği yer, ayrıyetten trafiği yapılan yoğunluk, bu tamamen çok ama çok sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Çoğu kişinin yorumlarına bakıyorum. Gidecek yer yok mu diye soranlar olmuş. Muğla'ya gidin, Bodrum'a gidin diyenler olmuş. Oralar daha beter arkadaşlar, daha beter. Millet kalacak yer bulamıyor. Otellerde kalamıyorlar. Arabalarının kenarlarında yatıyorlar. Arabaların içlerinde yatıyorlar. Ama ve lakin millet hala Muğla'da, Bodrum'da ondan sonra şey yapıyorum, e, tatil yapıyorum diye fotoğraf paylaşıyor. Bunlar bildiğiniz göçmen ya. Turist. Ama nasıl turist? Bildiğiniz sokakta yaşayan insanlar turistlik yapıyor. Başka hiçbir şey değil. Neyse arkadaşlar, konu çok daha fazla yerlere bir şey yapacak, gidecek. Gitmeden biz bu konuyu kapatalım. Herkese hayırlı günler.